Sonbahar iyiydi. Genelde az kaybından girdi arıcılarımız sonbahara.
Samsun Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Rasim Kaplan, iki bin on beş yılında ne kadar bal üretildiğine dair açıklamalarda bulundu.
Kovan başı yirmi kilo civarında bal alındı. bin üç yüz şu anda anket çalışmalarımız devam ediyor. bin iki yüz bin üç yüz ton arasında olacağını söyleyebiliriz. Yani. Geçen sene sonbahardan arı, arı kayıpları çok olmuştu. Bu sene sonbaharda arı kaybı çok olmadı. Geçen sene daha doğrusu arı hastalıklarıyla ilgili de farklı haberler alıyorduk, gidiyorduk, görüyorduk. Farklı arı hastalıkları, Amerikan yavruçuruğu gibi hastalıklarla karşı karşıya kalıyorduk. Bunlar da tabii kovan sönmesine sebep oluyordu. Arı, arı ölümlerine sebep oluyordu. Bu sene böyle bir hastalık da olmadı.
Geçen yıla oranla iki bin on altı yılında daha fazla bal üretileceğine dikkat çeken Kaplan, Karadeniz genelinde Samsun ilinin bal üretme konusunda üçüncü sırada yer aldığını söyledi.
Bal üretiminde Ordu'dan sonra üçüncü sırada oluruz biz. Ortalama e, yaklaşık yetmiş bin kovanla sonbahara girdik. yetmiş yetmiş iki bin kovanla sonbahara girdik.